Efendim biz bugün Kader Gurumi Store'dayız. Yanımızda Kader Hanım var. Bu güzel bebeklerin el işçiliğinde kendisinin çok büyük örneği var. Çünkü kendisi bu bebekleri yapıyor. Hemen sohbetimizi gerçekleştiriyoruz. Bakalım neler anlatacak bize Kader Hanım. Kader Hanım, kısaca kendinizden biraz bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. 35 yaşındayım. 2 çocuğum var. Evliyim. Bebek yapıyorum.
Evet, peki bu bebeklerimizi nasıl yapıyorsunuz? Kaç gün içerisinde bitiriyorsunuz? Kaç gün içerisinde daha doğrusu müşterilerinize teslim edebiliyorsunuz? Gerçekten sevgili izleyiciler, el emeği göz nuru, müthiş bebek görsellerimiz var. Arkamızda da var zaten, kameraman arkadaşım çekecek. Yani öncelikli olarak sizi tebrik ediyorum. Yani böyle güzel bebekleri kendi el işçiliğinizle yaptığınız için.
Teşekkür ederim. Evet.
Biraz o süreçten bahsedelim, sonra kapanış yapalım.
Bebeklerim tamamen organiktir. %100 yıkanabiliyor. Ondan sonra kendim el emeği olarak yapıyorum. 2 güne teslim edebiliyorum sipariş vermek isteyenlere. Bu kadar.
2 günde teslim edilebiliyor.
Evet. Evet.
Çok güzel. Size nasıl peki ulaşabilirler? Sosyal medya hesabınız var mı?
Evet var. Instagram'dan bana ulaşabilirler. WhatsApp numaram da var. kadergurumi.store diye yazarlarsa ulaşırlar.
Efendim çok teşekkür ederiz. Siz değerli hanımlar böyle güzel el işçiliği yapıp bu şekilde tüketiciye sunmak gerçekten ayrı bir meziyet. Bugün Kader Hanım'la beraberdik. Kendisi gerçekten hem çok güler yüzlü hem çok samimi ve bizi böyle güzel bebeklerle karşıladı. Kendi el emeği, işçiliğiyle. Aynı zamanda bir örneksiniz de siz diğer hanımlara. O yüzden takdir ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Artık sizinle olan röportajımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim biz sizin için şehir şehir gezmeye devam ederken siz bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın.